Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte otuz Nisan iki bin yirmi üç Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen şanslı altı adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. bir, sekiz, otuz yedi, otuz sekiz, kırk bir, elli üç bunlar bizim otuz Nisan iki bin yirmi üç tarihli Süper Loto oyununda şanslı numaralarımız. Eğer ki bu şanslı numaralardan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli baktığımızda altı liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üzerinden oynayabilirsiniz. Tabi bu çekilişte bir ikramiye kazandınız fakat kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenmek istiyorsanız milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç lira ikramiye kazandıysanız öğrenebilir. Sorgulamasını da kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Yarın saat yirmide on numara, yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto, Salı yirmi bir otuzda ise tekrardan Süper Loto çekiliş sonucuyla karşınızda olup çıkacak ve çıkan tüm numaraları Süper Loto'da tekrardan sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Tabi Süper Loto oyunu ile ilgili bizim de yapmış olduğumuz içerikler var. En çok çıkan sayılar, en az çıkan sayılar, tutturma püf noktaları gibi YouTube kanalımızdan o içeriklere de ücretsiz bir şekilde erişim sağlayabilir. Siz değerli izleyicilerimiz için yapmış olduğumuz kolon tahminleri videomuzu izleyebilirsiniz. Umarım otuz Nisan iki bin yirmi üç Pazar günkü Süper Loto oyununda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.